iki bin yirmi üç Nobel Fizik Ödülleri atomlarda, moleküllerde ve yoğun maddelerdeki elektron hareketleri üzerinden Pierre Agostini, Ferenc Krausz ve Anne L'Huillier'in attosaniye fiziği çalışmalarına gitti. E madem bitti, gelin bir attosaniye fiziği nedir, Nobel hangi çalışmalara verildi ve bu çalışmaların önemi ne gibi sorulara hızlıca bir cevap verelim. Hazırsanız bugün evrenin gerçekliğini attosaniyelere dilimliyoruz. Konuya başlamadan önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Detaylara girmeden hemen şu attosaniyenin ne olduğunu, bu fiziğin neyi çalıştığını daha iyi kavrayabilmeniz için size iki tane soru soracağım. Birincisi şu, daha güçlü bilgisayar ve telekomünikasyon sistemleri geliştirmek için elektronik devrelerdeki akımları nasıl kontrol edebilirsiniz? İkincisi ise biyolojik sistemlerdeki elektronik hareketlere dair görüşler kanser gibi hastalıkların temel kökenine ışık tutmaya yardımcı olabilir mi? Hoş ancak zor sorular değil mi? Ayrıca cevapları doğrudan siz verebilir misiniz bilmem ama belki şunu fark etmişsinizdir. Bu iki soru elektronların mikroskobik hareketlerine doğrudan erişim olmaksızın yanıtlanamayacak pek çok önemli sorudan sadece ikisi. Yani bir attosaniye on üzeri eksi on sekiz saniyeyken veya saniyenin kentilyonda biri iken attosaniye fiziği madde ışık etkileşimi olaylarıyla bu zaman ölçeğinde ilgilenen bir fizik dalıdır. Ayrıca bu zaman ölçeğinin neyi ifade ettiğini kavramak biraz zor geldiyse bir de şunu dinleyin. Bu odada ışığın bir duvardan diğer duvara ulaşması on milyar attosaniye kadar sürerdi. İşte şu an bu denli küçük bir zaman ölçeğinden bahsediyoruz. Ve açıkçası fiziğin bu alanı nispeten geç ortaya çıkan ama son derece hızlı gelişen bir dal. Ki attosaniye fiziğini evrenin en hassas fotoğraf makinesi veya kamerası gibi düşünün. Mikrokozmozun detaylarını verebilen bir kamera gibi. Çünkü bu fizik dalında lazer atımlarıyla elektron gibi ultra hızlı hareket eden parçacıkların dinamiğini, onların farklı şeylerle etkileşimini görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca bu dalın ana amaçlarından biri de ileride madde içerisindeki elektronu gerçek zamanlı bir şekilde kontrol etmek. Yani demem o ki attosaniye fiziği kuantum mekaniğinin temellerini araştırmaktan kimyasal reaksiyonları analiz etmeye, elektronik devreleri geliştirmekten amino asit hareketlerini anlamaya kadar her türlü alanda önemli bir rol oynadı, oynamaya da devam edecek. Fakat bunca açıklamayı yaparken bir soruyu atladım, fark edebildiniz mi? Neden bu zaman ölçeği? Elektron hareketinin bu zaman ölçeğiyle alakası ne? Farz edelim elinizde uzaysal çözünürlüğü aşırı kaliteli bir fotoğraf makinesi var.
Ancak bir mikroskopla görebileceğiniz detayları bile görüntüleyebileceğiniz bir makine. Bu hayali makine size hızlı görüntüleri yakalama konusunda bir avantaj sağlar mı? Aslında sağlamaz. Bu tarz bir makineyle mesela bir sinek kuşunun kanadını veya hızlı hareket eden herhangi bir objeyi düzgün çekemeyebilirsiniz. Çünkü geleneksel bir kamerada mekanik bir kapak vardır ve o açılır kapanır. Makine de o süre zarfında dışarıdaki görüntüyü alıp işler. Ama aç kapa süresi bir sinek kuşunun kanadını düzgün işleyemeyecek kadar yavaş olabilir ki bu durumda o hareketi düzgün bir şekilde kaydedemezsiniz. Tabii günümüzün elektronik modern kameralarında kapaklar yerine sensörler vasıtasıyla saniyenin milyonda biri bile görüntülenebilir. Ancak bir elektron hareketi için bu zaman ölçeği bile yeterli değil. Bakın, saniyenin kentilyonda birinin bir eşik olması aslında biraz atomun yapısından gelmekte. Şimdi basitten almak için ve kafanızda daha iyi otursun diye günümüzde yanlış kabul edilen Bohr atom modeliyle başlayalım. Bohr'un hidrojen modelinde ne demiştik? Merkezde çekirdek var, çekirdeğin etrafında da elektron ki elektron sadece belirli yörüngelerde dönebilir. Yani belirli kuantum durumlarında. İşte hidrojen atomunun minimum enerjili kuantum durumunda bir elektronun tam tur atması on attosaniye mertebesine yakın bir mertebede gerçekleşir. Dolayısıyla biz bu zaman ölçeğinde rahatlıkla elektron etkileşimlerini, elektron dinamiğini gözlemleyebiliriz. Tabii az önce de dediğim gibi Bohr atom modeli yanlış. Ancak neyse ki saniyenin kentilyonda biri mevcut kuantum mekaniği dahilinde hala makul bir süre. Çünkü kuantum durumlarının davranışını hala bu ölçekte tanımlayabiliriz. Ve gelelim ana soruya. Tamam, elektron dinamiğini araştırmak için gereken makul süreyi tanımladık. Tanımladık da elektron dinamiğini nasıl gözlemleyebilirsin? İşte bu soru iki bin yirmi üç Nobel Fizik Ödülü sahiplerinin de sorduğu soruydu. Ama yine basitten almak için sanırım önce spektroskopi nedir onu anlamak lazım. Klasik spektroskopide esasen ışığın frekansı veya dalga boyu üzerinden madde ile ışık etkileşimi çalışılarak sistemin yapısı analiz edilir. Örneğin güneş ışığını alıp prizmadan geçirirsiniz, onu renklerine ayrıştırırsınız değil mi? İşte bu sıradan bir spektroskopidir. Madde ışık etkileşimiyle güneş ışığının yapısını analiz ettiniz. Tebrikler. E hadi biraz daha ileri gidelim ve mesela güneş ışığının yapısını son derece hassas bir şekilde gözlemleyebilmeniz için dev prizmalar hazırlayalım. Bu sefer ne görürdünüz? Esasen buna benzer bir şey bin sekiz yüzlerin başında yapıldı ve güneş ışığının yapısı incelenirken onun ışık spektrumunda bazı karanlık çizgiler fark edildi ki bu karanlık çizgiler hep spesifik dalga boylarındaydı. Yani bir şeyler bu dalga boylarındaki ışığı absorbe etmeli ve tahmin edersiniz o şeyler güneşin atmosferindeki farklı elementler. Yani gördünüz mü, spektroskopi yardımıyla güneşin elementlerini dahi tanımlayabildik. İşte spektroskopi attosaniye fiziğinin de anahtar noktası. Sadece bu sefer madde ışık etkileşimine bakılırken saniyenin milyarda birinin milyarda biri civarında lazer atımları kullanılmakta.
Ama böyle bir çırpıda dediğime bakmayın siz. Ultra kısa bu ışık atımlarını elde etmek öyle kolay bir iş olsaydı Nobel ödülleri bahsedeceğimiz çalışmalara verilmezdi. Dolayısıyla gelin şu Nobel ödülü alan çalışmaları bir detaylıca inceleyelim. Şimdi bin dokuz yüz seksenlerde Ahmet Zewail adlı bir kimyager birkaç yüz bin attosaniye mertebesindeki ultra hızlı lazer atımlarıyla kimyasal reaksiyonlardaki durum değişimini gözlemlemeyi başarmıştı. Ki bu çalışmalar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ona da Nobel ödülü getirdi. Ve buna benzer bir gözlemi yapmanızı sağlayacak en kolay yaklaşım ve hala en yaygın kullanılan tekniklerden biri pompa sonda spektroskopisidir. Bakın bu işlem sırasında iki ya da daha fazla ışık atımı aralarında zamansal gecikme olacak şekilde sisteme yollanır. Ki ilk atım yani pompa bir bağı vesaire kırarak kimyasal tepkime başlatırken ikincisi yani sonda atımı sistemde ne olup bittiğini taramak için kullanılır. Fakat dediğim gibi Ahmet Zewail ancak birkaç yüz bin attosaniye mertebesinde çalışabildi. Ve evet, bu ölçekte her ne kadar bir kimyasal reaksiyonu veya belki bir molekülün davranışını doğrudan gözlemleyebilseniz de elektronlar gibi daha küçük ve daha hızlı sistemlerin hareketleri için daha kısa zaman aralıklarında çalışmanız lazım. İşte iki bin yirmi üç Nobel Fizik Ödülünü getiren ilk çalışmada kendini burada belli ediyor. Çünkü altmış beş yaşında Nobel Fizik Ödülünü kazanan beşinci kadın Anne L'Huillier ve ekip arkadaşları otuz altı yıl önce garip şeyler keşfetti. Onların keşiflerini anlamak içinse klasik fizikten yola çıkabiliriz. Bir gitar teli hayal edin. Gitarda bir nota çalmak istiyorsunuz. Tek yapmanız gereken tele vurmaktır. Telde iki düğüm arasında yukarı aşağı titreşecektir. E, biraz daha ileri gidelim. Mesela teli herhangi bir yerinden tutmayın ve onu orta noktasından ufakça dürtün. Ne olur? Kendi kendine titreşir. Ama özel bir şekilde titreşir. Çünkü bu salınım modunun her bir titreşiminde biz sadece bir dalga tepesi veya bir dalga çukuru görebiliriz. Ya da bir başka deyişle telde oluşan dalganın dalga boyu, yani iki tepe arasındaki mesafe tel uzunluğunun iki katı kadar olurdu. Fakat ya telin ortasından tutup ardından vursaydık, tel yine titreşirdi. Ancak bu sefer dalga boyu da kısalırdı. Telin üstünde doğrudan tam bir dalga görürdük ve oluşan dalganın dalga boyu sadece telin uzunluğuna karşılık gelirdi. Ki bu süreç devam da ettirilebilir. Telde üç düğüm noktası da meydana getirebiliriz. dörtte, beşte, altıda. Hatta düğümleri illa teli tutarak oluşturmamıza da gerek yok. Eğer tele uygun bir şekilde uygun frekansa vurursak o modlar pekala kendiliğinden ortaya çıkabilir. Fakat dikkat çekmek istediğim nokta her seferinde dalga boyunun kısalması ve bu özel dalgaların hepsinin esasen telin rezonans frekansına karşılık gelmesi. Gerçi bunun Nobel ödülleriyle lazerlerle alakası ne diye sorabilirsiniz. Ama işte dalga boyunu kısaltıp frekansı arttırma işlemini lazerler üzerinde de yapabiliyoruz. Yani elektromanyetik dalga üzerinde.
Ve Anne L'Huillier ve arkadaşları bunun tam olarak nasıl gerçekleştiğini bulan kişilerdi. Çünkü onlar önce argon gibi bazı soy gazlara güçlü lazer ışınları tutulduğunda gazın içindeki atomların uyarıldığını, hemen ardından da farklı dalga boylarında yani farklı renklerde tekrar ışık yayıldığını gözlemlerken ilginç bir şekilde tekrar yayılan ekstra ışımalardan bazılarının daha parlak ama alışılamamış bir düzene sahip olduklarını fark ettiler. Tıpkı o gitar telinin daha düşük dalga boylu salınım modları gibi. doksanlarda yapılan çalışmalardaysa bu gözlemin nedeni anlaşıldı. Sebep tekli elektron etkileriydi. Şiddetli lazer ışınlarının elektromanyetik dalgası önce atomla etkileşime girip elektronun atom bariyerini aşmasını kolaylaştırır. Elektron da yörüngesinden tünellemeyle pıt diye fırlar. Tabii olasılıksal olarak fırlar. Yani hep fırlayacak diye bir şey yok. Ayrıca serbest kalan elektron lazerin elektromanyetik alanıyla birlikte ivmelenir. Kinetik enerji kazanır. Ama unutmayın, elektromanyetik dalga adı üstünde bir dalgadır, salınır. Dolayısıyla elektrik ile manyetik alanlar ters döndüğünde o fırlayan serbest elektron geri atomuna dönüp tekrar birleşebilir. Birleşirse de elektronun serbestken kazandığı kinetik enerji ekstrem ultraviyole ışınları olarak etrafa saçılır. Yani süreç sonunda gönderdiğiniz o şiddetli lazer ışınlarından daha yüksek frekanslı, daha düşük dalga boylu küçük ışık atımları elde ediyorsunuz. Tabii direkt böyle söyleyince içinizden bazılarının kafası karışmış olabilir. Çünkü ışığın enerjisi frekans arttıkça artar. E o halde gönderdiğimiz lazer ışığının frekansından daha yüksek frekanslı bir ışık nasıl elde edebiliriz ki? Enerji korunmaz mı? Bakın, kullandığımız lazer az önce de dediğim gibi şiddetli bir lazerdi. Yani ışığın taşıyıcı parçacığı foton üzerinden konuşursak orijinal lazerimizden sayısız foton çıkıyor. Sayısız foton ama enerjileri az. Son noktadaysa yüksek enerjili fotonlar elde ediyoruz ama sayıları az. Dolayısıyla enerji korunumu açısından bir problem yok. Tıpkı paranızı tümletmek gibi veriyorsunuz bozuk paraları, aynı değerde ama daha kullanışlı ve daha hafif kağıt para alıyorsunuz. Öyle düşünün. Gerçi kullanışlılık kısmını bu çalışmalara göre değil, Nobel ödülünü kazanan Pierre Agostini ve Ferenc Krausz'un araştırmalarına dayanarak söylüyorum. Öncelikle şunu belirteyim. Ekstrem ultraviyole ışınları ve onların deneysel altyapısı elde edildikten sonra bazı bilim insanları elde edilen bu ışıklardan attosaniye mertebesinde atımlar üretilebileceğini fark etmişti. Ve işte Agostini ve Krausz, daha doğrusu onlar ve ekip arkadaşları ayrı ayrı bu uğurda ekstrem ultraviyole ışınlarını düzenlemek için deneysel ve teorik çalışmalara başladı. Temelde de ana düşünceleri dalga mekaniğinin süperpozisyon ilkesi üzerinden bir şeyler yapmaktı. Çünkü dalgalar üst üste binerek yapıcı girişimde yapabilir, yıkıcı girişimde, yani yeni dalgalar oluşturabilir. Ve eğer siz ürettiğiniz ekstrem ultraviyole ışınlarını bir şekilde düzgün bir konfigürasyona sokabilirseniz, attosaniye mertebesinde atımlar elde edebilirsiniz. Bu bağlamda ilk sonuçlarsa Agostini ve ekibinden geldi.
Onlar deneyler sırasında dalgaları öyle bir ayarladılar ki her biri iki yüz elli attosaniye olan bir dalga trenine benzer lazer atımları ürettiler. Çok geçmeden henüz daha aynı yılda iki bin birde de Krausz ve grubu farklı bir yöntemle yaklaşık altı yüz elli attosaniyelik lazer darbeleri elde etti. Ve işte bu çalışmalarla birlikte ilk kez attosaniye eşiği aşılmış oldu. Tabii günümüzde yüz attosaniyenin altında dahi lazer atımları elde edebiliyoruz. E artık bugüne kadar kimyadan biyolojiye, biyolojiden tıbba, tıptan fiziğe, fizikten elektroniğe, elektronikten malzeme bilimine kadar sayısız yeni şeyin ortaya çıkmasını sağlayan ve sağlayacak olan çalışmalara Nobel ödülü verilmesi sizi pek şaşırtmamıştır herhalde. Hele de doksanların başında attosaniye mertebelerine inilmesi imkansız gözükürken. Ayrıca şimdiden söyleyeyim, bu videoda attosaniye fiziği ile Albert Einstein'ın keşfettiği fotoelektrik olayın ilişkisine değinmeyeceğim. Bunu farklı videolara bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.